Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde çok gerçekten çok güzel bir yazma var. E, bu yazmanın kenarında çok güzel, çok gösterişli bir örnek başlayacağım. E, yazmamdan başlayarak hemen anlatmak istiyorum. Yazmamın markası Cenk. Böyle hafif pudra, yavru ağzı tonunda bir zemin rengi var. İpek türünde kokulu bir yazma. Cenk kullananlar biliyorlardır zaten. Kenarlarını da ben ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim. Herhangi bir şekilde delinmez. Cenk'i kullananlar biliyorlardır. Siz tığ battı ile ilgili sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorsanız eğer arkadaşlar, YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda benim tığ battı ile ilgili bütün püf noktalarımı paylaştığım videoma ulaşabilirsiniz. Ee, şimdi hemen iplerimin rengini söyleyeceğim ve oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Yazmamın kenarlarında tığladığım ipim Altın Başak marka. Ee, iki numara yeşil arkadaşlar. Çimenimi bu iple gideceğim. İçindeki renklere uygun, mor güllerin rengine uygun. Altın Başak seksen numara. Şöyle göstereyim. Kırmızı güller için seçtiğim ipim böyle bir açık kırmızı tonu. E, Altın Başak iki yüz on bir numara. Ve hardal sarısı güller var. Hardal sarısı için de Altın Başak dört yüz on üç numara kullanacağım. Tığım da yirmi iki numara. Hemen oyamızın yapılışına başlayalım. Benim videolarımı daha önce izleme fırsatı bulduysanız yazmanın tam köşesinden başlamıyorum. Biraz daha iç kısmından. Böylece oyayı başladığım ve bitirdiğim noktalar daha muntazam şekilde kavuşuyor arkadaşlar. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturacağım. Yazma gerçekten çok güzel. Kenarına da böyle çok iddialı bir model başlayalım. İlmeğimi oluşturdum. Geliyorum. Tığ battımın altından giriyorum. Sadece ipimi bu tutturduğum yerde bir tane üstüne zincir çektim arkadaşlar. Örümcek yapacağım için gevşeme yapabilir ileride diye. Küçük bir örümcek yapıyorum. Bir kez doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, beş zincir daha çekeceğim. iki, üç, dört, beş zincir. Yine geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Gösterdiğim yer bir türlü netleşmedi. Onu hemen ayarlayalım. Sonra arkadaşlar aşağıya doğru bu kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnem tığ battının altında. Bu çimen benim çiçeklerimin arasında kullanacağım çimenim. Bir tane daha yapacağım şimdi bundan. Yine küçük bir örümcekle başlıyorum. Bir kez doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Ve iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri geldim. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri geldim. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri geldim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu sık iğnemi de sayarak beş, altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedincisi tığ battının altında. Dediğim gibi çiçekler arasında kalacak olan çimenlerim bu şekilde. Model çok e, zahmetli, zor bir model olacak. Bu nedenle ben aralarda beşer tane bu üç kirpikli çimenden yapmayı uygun buldum. Şimdi çiçeğim için çiçeğimin bir tarafta tutturacağım olan tek kirpikli tepemi yapıyorum. Yine küçük bir örümcek yaptım. Bir kez doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım. Yedincisi tığ battının altında. Şöyle düzelteyim arkadaşlar. Çiçeğimi bir taraftan tutturacağım tepeyi yaptım. Şimdi ikinciyi yapıyorum arkadaşlar. Bu da çiçek yuvası olacak. Yine örümceğimi aldım. Bir defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. iki, iki çıktım. Burada üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın tersini dönüyorum. Yaptığım trabzanımın tepesine beş zincirimi tutturuyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve oyamın düz yönüne tekrar dönüyorum. Bir doladım. Oluşturduğum o beş zincirle yaptığım küçük yuvadan giriyorum. iki, iki çıkıyorum. bir oldu. Böyle dört, sekiz tane trabzan yapacağım. Tekrar bir doladım. iki, iki çıktım. Bir doladım. üç oldu. dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz oldu. Şöyle göstereyim. iki, dört, altı, sekiz. Üstüne iki tane zincir çekiyorum. Yine yuvadan geldim, kapattım sık iğne ile. Şimdi aşağıya doğru yine altı tane sık iğne yapıp iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, Burada yine örümceğimi yapıyorum. Küçük bir örümcek, yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda. Bir defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. iki, iki çıktım üstüne. dört tane zincirimi çektim. Yine altı tane sık iğne yaparak kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedincisi tığ battının altında. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmı. Ben kalanı biraz hızlandıracağım çünkü anlaşıldı diye düşünüyorum. Şimdi çiçek yuvam burası. Sağdan ve soldan tutturacağım iki tane tek kirpikli tepem var. Aralarda da bu üç kirpikli çimenlerden beşer tane yapacağım. Dediğim gibi model biraz böyle iddialı, ağır bir model. Bu nedenle birazcık seyrek olsun diye düşündüm ben. Hemen şu iki çimenden yanına yapayım ben. Onları anlatmıştım başlarken zaten. Sonra hemen çiçeğine geçelim. Çimenim bu şekilde. Ben yazmamın kenarına bir tur bu şekilde dolanacağım. Şimdi hemen üst kısmı çiçeğinin yapılışına başlayalım arkadaşlar. Üst kısmının yapılışı biraz zahmetli. Özellikle siparişte çalışan arkadaşlarım fiyat verirken bunu akıllarından çıkarmasınlar diyorum. Sarıyla devam edeceğim ben üstünde. Sarı, kırmızı, mor, sarı, kırmızı, mor şeklinde devam etmeyi düşünüyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldim arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şuradaki ilk yaptığım trabzanımın tepesinden şöyle iki katından birden giriyorum sık iğne ile. Burası en başta ilk başladığımız yer olduğu için bir tane de üstüne zincir çektim. Sonra yaklaşık üç tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bayağı uzun, geniş. Sonra burada bu ipimi bıraktım. Şu öndeki tepemden, tepedeki dört zincirli halkadan giriyorum. İpimi içinden geçiriyorum, düğümledim. Şimdi arkadaşlar tek tel altta, iki tel üstte kalacak şekilde buraya önce on tane sık iğne yapıyorum. Hemen yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi on tane yaptıktan sonra burada küçük bir ayar yapmak gerekiyor. Şu ipleri çekiyorum. Şura, şuradakini kısaltıyorum. Buradan bir teli tutup çektiğinizde arkadaşlar şurası kısalıyor zaten. Şu altta kalan kısım. Bunu yaptıktan sonra ikisinin birden, daha doğrusu üçünün birden altından giriyorum. altı tane daha sık iğne yapacağım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ikinci trabzanımın tepesine gelip giriyorum. Birinci, ikinciden giriyorum. Yine burada Az önce yaptığım gibi büyük bir örümcek yaptım. İpimi bıraktım. Tam şurada ipin kavuştuğu yerden giriyorum. Tam şu ipin hizasından arkadaşlar. Giriyorum. İpimi çekiyorum alttan. Düğümlüyorum buraya. Şimdi yine aynı şekilde iki telden giriyorum. Önce on tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra şu teli çekiyorum. Alttaki tel kısalıyor. Üçünden birden giriyorum. altı tane yapacağım. bir, iki, örnek mendilime de başka bir renkle yaptım. Onu da göstereyim videonun sonunda size. üç, dört, beş, altı. Şimdi üçüncü tığ bat, üçüncü trabzanın tepesinden giriyorum. Yine aynı büyüklükte bir örümcek yaptım. Örümceğimi yapıyorum, bırakıyorum. Tam şu ipin birleştiği yerden sık iğneden iki telden birden giriyorum. İpimi buraya düğümlüyorum. İki telden girdim. Üstüne on tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurayı çekiyorum, kısaltıyorum. Burayı çekince şu alttaki ip kıs, şuradaki ip kısalıyor. Hepsinin birden altından giriyorum ve burayı iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapıp tamamlıyorum. Geldim diğer trabzanımın tepesine. Şimdi bu anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde dolanacağız. sekiz tane yaptığımızda bitiriyoruz. Ben hızlı bir şekilde yapacağım. En sonunu nasıl bağladığımı göstereceğim. Ben hemen hızlıca aradakileri tamamladım. Son örümcekteyim arkadaşlar. Yine son örümcekte az önce gösterdiğim gibi geldik. Kavuştuğu ipin kavuştuğu yerden giriyorum. Üzerine düğümlüyorum. Nasıl kavuşturduğumu göstereceğim. Biraz değişiklik var çünkü. İki telden girdim. on tane sık iğnemi yapıyorum. Önce iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine şurayı çekiyorum sıkıştırmak için ayarladım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Geldim. Şuradaki boş tepeden sık iğne ile daha kavuşturmadan tutturdum. Şimdi burada katlıyorum. üç telden birden biraz dikkatli olmak gerekiyor. Arkada da çünkü örümcekler kaldığı için giriyorum. Yine burada altı tane bir, iki sık iğnemi yapıyorum.
üç, dört, beş, altı ve çiçek yuvasındaki son zincirim vardı burada. İki zincir çekerek aşağı inmiştim. O zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne de sıkıca bir zincir çektim. Geldim burada dibinden ipimi kesiyorum. İpimi kestikten sonra şöyle göstereyim arkadaşlar modelimi. Bu model çok güzel kalıp gibi bir model oluyor. Şöyle. Çok güzel oldu bence. Yani yapılır bu oya. Ben öyle söyleyeyim size. E, isteyenler şu iç kısımlarda inci kullananlar oluyordu ama inci çok kullan oya için bence inci çok kullanışlı olmuyor diye düşünüyorum. İnciler soyulduğunda böyle plastik boncuklar gibi görünüyor. O da özenerek yaptığımız oyamızı bence mahvediyor diye düşünüyorum. Böyle daha güzel ya da küçük kristal boncuk falan kullanabilirsiniz. Hem bu örneğimin hem de bütün örneklerimin yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda mevcut. Beni Instagram'dan da takip ederek bu fotoğraflardan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda oya hanım nokta net internet sitemde sadece kendi paylaşımlarım değil, benim diğer kanallarda, diğer internet sitelerinde beğendiğim her şeyi bulabilir. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Örnek mendilimin kenarına da bunun başka bir rengini yaptım demiştim. Şimdi onu da göstereceğim size. Şöyle karma karışık bir örnek mendilim var. Sadece bu modeli göstereyim. Pembesi, sarısı, yani her renk güzel oluyor. Çok hoş bir örnek. Mutlaka öneriyorum hepinize. Herkes yapsın inşallah. Güzel günlerde mutlulukla kullansın.